Sevgili Necla, Masal Perisi, birazdan yayınımıza başlıyoruz. Kuşadası yüz beş F M'desiniz. Yaşamın renklerinde Belma Özgün ben. Ee, sevgili arkadaşım Ozan, teknik yardımcımız bugün Ozan Usbaş ve hep birlikte Necla'cığım hadi geldin, hoş geldin. Hemen kadrajı alıyoruz ve ekliyoruz. Merhaba tekrar, nasılsın?
Tekrar İyiyim, teşekkür ederim.
Evet. Şimdi Necla kimdir onu sormuştuk. O da demişti ki ben Sivas'ta doğdum. Elektrik teknisyenliği yaptım uzun yıllar. Türkiye'de dolaşmadığım yer kalmadı. Kuşadası'na geldim.
Aynen.
Tiyatrocu oldum. Süper tiyatrocu oldun.
Aynen.
Çünkü Kuatner'in e, oyunlarında ben bayıldım bayıldım senin yaptığın, canlandırdığın Haypetya'ya.
Aynen, sağ olun.
Haypetya'nın kim olduğunu bilmeyenler de vardı. Böylelikle öğrendi herkes.
Evet, aynen. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için.
Hı hı. Evet, tiyatroyu sevdin değil mi?
Çok, çok tiyatro. Sahneyi de şu anda çok özledim. Yani pandemiden dolayı tiyatro izlemeye bile gidemiyoruz.
Hı hı.
Ben de bu arada e, Masal Perisi kanalımda daha önce oynadığımız oyunların videolarını e, yayınlamaya başladım.
Hı. Hı.
İnsanlar da işte yorumlarında diyor bu pandemiden de iyi oldu. Tiyatro izliyoruz sayende.
Aa, ne güzel, süper.
Yorumlar yapıyorlar.
Tabii ki.
Evet, İyi oldu öyle. İnşallah pandemi biter.
YouTube kanalının adı Masal Perisi, değil mi?
Evet, Masal Perisi, aynen.
Tekrarlayalım. Masal Perisi. Ee, buradan Necla'nın hem yetişkinler hem çocuklar için e, yaptığı masal videolarına ve de ayrıca sahnedeki kendi canlandırdığı performanslara da ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ee, bu Hypatia karakteri hani felsefeci bir e, kadın silsilesinin arasından matematikçi olarak sıyrılıyordu. Daha önce filmini izlemiş miydin Hypatia'nın?
Aynen, Agora'yı izledim.
Hı hı. Ne kadar güzeldi değil mi?
Çok, çok güzel, çok etkilendim zaten. O, e, oynarken de onu yaşayarak oynadım zaten.
Hı
Çünkü değişen hiçbir şey yok yani.
hı.
Hala kadınlar zulüm görüyor.
Hı hı.
Ben e, tarihte olan şey hiç değişmemiş yani her şey aynen gidiyor yani. Yine kadının yeri yok dünyada. Öyle.
Ee, sende Türkan Şoray sendromu var biliyor musun? Bu arada Berna Baykal Konuk da bizi izliyor İngiltere'den. Merhaba Berna'cığım.
Evet. Merhaba. Merhaba.
O da çok tatlı bir tiyatrocu arkadaşımız. Ses tonuyla, duruşuyla sahneye çok yakışıyor.
Aynen. Çok öz.
Şimdi sen de sahneye çok yakışıyorsun ama ben sahne öncesini bildiğim için söz gelimi bu yayına hazırlandığın süreç içinde ne kadar heyecanlı olduğunu, ellerinin böyle titrediğini biliyorum, biliyorum.
Çok, çok, çok.
<laughs>
Aynen öyle. Ben yani kendimi anlatırken çok e, anlatamayan birisiyim. Böyle kalbim çarpar. Bir de e, nasıl söyleyeyim, kendim olduğum ortamlarda daha heyecanlıyım. Ama sahneye girdiğimde o karaktere girince o heyecan falan bitiyor. Bambaşka birisi oluyorum. Ama kendimi anlatırken sohbet ortamında biraz dediğin gibi çok heyecanlı ve çekingen oluyorum.
Evet. Özellikle kadınlar için yaptığın tiyatroda çok güzeldi. Yani bayılmıştım ona da. Yani o sahne arkasını bildiğim için aman diyordum bu ne yapacak bu takılacak mı, heyecanlanacak mı, unutacak mı?
Ben Asya.
Ama hiçbiri olmadı.
Sahnede Asya oluyorum çünkü o zaman ya da Haypetya oluyorum. O başka birisi oluyor.
Evet.
Aynen öyle.
Onun heyecanı da bize geçmiş oluyor. Ee, şimdi bu hazırlıklarını nasıl yapıyorsun YouTube'da biraz bize onları anlatır mısın?
Evet, öyle.
Ezberlerin çok iyi çünkü hani ben fark ediyorum gerçekten çok çok güzel ezberliyorsun hepsini, masalları.
Evet, çok sağ olun. Evet. Ee, önceleri masalları bahçemde anlatıyordum çocuklar için.
Hı hı.
Ee, kameraya çekiyordum. Daha sonra masalları seçip e, büyüklere de masal anlatayım diye karar verdim ve okumaya başladım. Arkasına müzik ekleyerek.
Hı.
Ee, hem daha az yorucu oluyor hem de sesimi falan iyi ayarlayabiliyorum orada heyecanımı falan.
Daha iyi. Hı hı, evet.
Yani, e, ama
Bir de çevresel faktörler de duyuluyordu kameraya. Biraz sesin gidiyordu.
öyle. Ve bir şey e, fark ettim.
Hı hı. Kuyunun başında, <laughs> öyle bahçende, çimenliklerde.
Aynen.
Hı hı.
Büyüklerin masala gerçekten ihtiyacı varmış. Büyüklere masallarım acayip dinleniyor. Mesela ben kalkıyorum e, saat kaçta izlenildiği falan bir şey var gösterge ona bakıyorum. E, Kalkmışlar e, sabaha doğru beşte, dört buçukta, sabah altıda.
Ha,
Benim büyüklerim masallarım dinlemiş. Hayret ediyorum <laughs> yani. O kadar özlem varmış ki hatta yorumlarda yazıyorlar bu tip e, yani masallarınıza devam edin, takipteyiz falan yazıyorlar. Çok mutlu oluyorum.
ne güzel.
Devam edeceğim yani.
Süper.
Aynen.
Ne kadar güzel. Ee, şimdi hazırlığın tabii ki hani okuma olduğu için daha kolay e, oluyor belki dedin. Ee, ama sessiz bir ortam lazım. Senin oturduğun e, özellikle o bölge de çok güzel bir bölge. Pandemi sürecini gerçekten verimli hale getiren bir dostum oldun. O anlamda kutluyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Ee, peki şimdi bundan sonra e, söz gelimi böyle hani masalları okuyorum dedin ya acaba sesli masal gibi e, tiyatro oyunları var mı? Onlara katılmayı düşünüyor musun?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, kendim evde tirat çalışıyorum. Hani e, yapabildiğim kadar amatörce de olsa onu kaydediyorum.
Hı hı,
Hani üniversiteye hazırlanan e, çocuklara yardımcı olmak amacıyla e, onları çekip YouTube kanalıma koyuyorum.
hı hı. Tamam.
Bir de e, klasik kitapları okumayı düşünüyorum.
Hı hı.
Sesli kitap yapmayı düşünüyorum. Belki onları seslendiririm.
Hı, çok güzel.
E, öyle işte, bilmiyorum.
Hı hı.
Şu anda tiyatro zaten kapalı olduğu için yönetmenlerden falan bir teklif yok.
Evet.
Gidemiyoruz da.
Hı Birkaç e, kişi var, ben izliyorum.
İçimde kaldı.
Sonra sana linklerini de atarım. Ev tiyatrosu yaptılar. İzledin mi onları bilmiyorum.
Yok, hiç izlemedim.
Çok da başarılı. Shakespeare eserleri falan var. Yani gerçekten çok hoşuma gidiyor. Shakespeare mutfakta. Mutfakta bir yandan iş yapıyorlar, bir yandan Shakespeare tiya- tiratlarını birbirlerine anlatıyorlar falan.
Süper. İzlemedim.
Süper. Ben sana yollayayım sonra.
Güzel. Evet, tamam.
İnsanlar tabii eve kapanınca yaratıcılıklarını geliştirmek istediler. O anlamda tabii ki buluşlar farklı, yetenekler farklı.
Evet.
Ama bir de şöyle bir şey var. İnsanın zaten içinde bir şey varsa onu bir şekilde bize iletiyor. Sen de bunları bize ileten başarılı bir arkadaşımızsın.
Evet.
O anlamda çok seviniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, peki bize hazırladığın bir e, büyüklere masal var mıydı?
Evet. Ee, küçükken dinlediğim bir hikayeyi masallaştırdım, biraz değiştirdim. Umut dolu bir masal anlatmak istiyorum bugün size. Heyecanlıyım yine her zaman gibi ama. <laughs> Ee, Son Yaprak masalın adı.
Hı.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzaklarda bir ülkede bir anneyle kızı yaşarmış. Bir gün kız çok hastalanmış. O kadar hastalanmış ki yatağında böyle yatar uyurken ateşler içinde bir düş görmüş. Düşünde yaşlı bir adam ona demiş ki, bak sizin bahçede bir ağaç var ya, işte o ağacın bütün yaprakları, donduk mu yine? <laughs> O ağacın bütün yaprakları, heh, o ağacın bütün yaprakları döküldüğünde sen öleceksin demiş.
Yok, devam devam.
Kız o kadar korkuyla uyanmış kanter içinde, hemen gitmiş perdeyi açmış dışarıya bakmış. Gerçekten de bahçesinde olan ağacın yaprakları sararmış, bir bir düşüyor. Başlamış kalan yaprakları saymaya. Bir, iki, üç diye. Annesi demiş, kızım sen ne sayıyorsun böyle? Anne sorma, bir rüya gördüm. Rüyamda yaşlı bir adam bana dedi ki, bahçenizdeki ağacın bütün yaprakları döküldüğünde sen de öleceksin. İşte onları sayıyorum anne, kalan yaprakları sayıyorum, öleceğim deyince annesi, hiç öyle şey olur mu kızım, ölmeyeceksin. Hem rüyalar tersine çıkar, sen iyi olacaksın dediği halde kızı inandıramamış. Kız her gün kalkıyormuş, dışarıya bakıp kalan yaprakları sayıyormuş, bu kadar kaldı diye. Annesi o kadar çok üzülüyormuş ki kız her dökülen yaprakla beraber hastalanması daha fazla artmış, ateşler içinde zayıflamış, erim erim erimeye başlamış. Annesi ne yapacağını bilemez halde komşusu varmış, onunla dertlenmeye aşağıya inmiş. O da yaşlı bir adammış. Ona demiş ki böyle böyle, kızım her düşen yaprakla erim erim eriyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Yemek falan yemiyor. Hastalanacağım, öleceğim diye inanıyor. E, hastalanıp öleceğine inanıyor. Ve ben çok üzülüyorum demiş. Yaşlı adam şöyle bir düşünmüş. Demiş artık üzülme. Sen git eve, bak kız, kızına iyi bak, göreceksin bak iyi olacak o demiş.
O gece çok yağmur yağmış, rüzgarlar esmiş. Kız artık demiş ki, anne, anne ben kesin sabaha ölürüm. Bak eminim bu rüzgarlara hiç yaprak kalmamıştır demiş. Ve sabah olunca hasta yatağından yavaş yavaş ateşler içinde kalkmış, perdeyi aralamış. Bakmış ki gerçekten bütün yapraklar düşmüş. Ama şöyle bir bakınca orada yeşil, yemyeşil bir yaprağın inatla dala tutunduğunu görmüş. Anne, anne bak bir tane yaprak kalmış. Ben bugün kesin ölürüm demiş. Ama o yaprak düşmüyormuş. Günler geçiyormuş ama o inatla o yaprak oraya tutunmuş düşmüyormuş. Kız demiş, anne galiba ben ölmeyeceğim. Baksana o yaprak düşmüyor.
Hmm.
Bana güzel bir çorba yap, iştahım da açıl demiş. Yemeye başlamış tabii. Günler geçmiş, bahar gelmiş, çiçekler açmış. O dökülen yapraktan yeni yemyeşil yapraklar açmış yine. Kız demiş, anne ben ölmeyeceğim. Gerçekten de rüyalar tersine çıkarmış demiş ve iyileşmiş. Kadıncağız bu, bu sefer de sevincini paylaşmak için yine komşusuna gitmiş. Demiş ki sen nereden bildin o gün beni teselli ettin kızımın ölmeyeceğini? Çok kötüydü kızım. Demiş ki adam, ben demiş bir ressamım. O gün senin haline de kızın haline de çok üzüldüm. Bir tane ağaç buldum, onu yaprak şeklinde oydum.
Hı.
Güzelce yeşile boyadım. Götürdüm sapasağlamca o dala bağladım. Ve böylece o dal, yaprak sizin, senin kızına umut oldu demiş.
Ay.
Kadıncağız da çok teşekkür etmiş kendilerine umut olduğu için. Masalımız da burada bitmiş.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Çiçekler üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyenlere, bir de o gönlümüzden düşmeyecek olan o umut yaprağın olsun. Tabii Belma Hanım'ın başına en güzel elma düşsün. <laughs>
Teşekkür ederim. Yeşil elma. Ay çok güzelmiş. Ee, ne kadar güzel. Böyle bildiğimiz bir masalı duymak, e, hani o umudu yeşertmek iki bin yirmi bir için hoş, güzel bir anı aslında.
Evet.
Peki iki bin yirmi bir için projelerin var mı? Yani şunu da yaparım, bunu da yaparım diye.
Hmm,
Ha, tabii ki tiyatrolar devam ederse tiyatro yapacaksın da.
İnşallah. Aynen. Yani iki bin yirmi birde ben e, YouTube kanalımı geliştirmeye devam edeceğim. Haftada bir ya da iki masal, hikaye ya da bir tirat çalışırım ya da ba- başka şeylerle geliştirmeye devam edeceğim.
Hı.
Ama ben iki bin yirmi birden istediğim bir şey var. Yani şunu diliyorum.
Hı.
İnsanların yüreğine merhamet versin. Herkes merhametli olursa sevgi olur, aşk olur, kötülük olmaz. Ne bileyim, çocuklar aç kalmaz, kimse üşümez, kış geliyor. Ee, daha ne söyleyeyim, hayvanlar zarar görmez, ağaçlar kesilmez. Merhamet çok güzel bir şeydir. iki bin yirmi bir ve bundan sonraki yıllardan herkesin yüreğine merhamet diliyorum. Öyle.
Ne kadar güzel, çok güzel bir dilek. Umarız herkesin için, e, bu geçerli olur. Bu arada tabii sen şehir dışındasın, bilmiyorsun. Şehir içindeki billboardlarda, e, Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı hoş mesajlar var. E, hep altında iki bin yirmi bir Şefkat ve İyileşme Yılı yazmışlar.
Ha.
Çok hoşuma gitti.
Aa, süper, süper.
Tam da sen bunun üstüne bunu anlatınca gerçekten hoş bir şey oldu.
Evet, hiç bilmiyorum aşağı. Gerçekten çok güzel olmuş yani.
Çok beğendim. <laughs>
Evet. Ee, bu kısa bir bağlantıydı Necla'cığım ama bak gördüğün gibi her şey yolunda gitti.
Öyle.
Bak ne güzel senin sesini, masalını herkese duyurmuş olduk.
Evet.
YouTube'dan Masal Perisi'nden hep izleyebiliriz seni, değil mi?
Çok teşekkür Aynen. Çok memnun olurum. Takip etsinler, abone olsunlar. <laughs>
Hı hı, tamam. Oldu. Bugün için çok teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Zaman zaman böyle bağlantılar yapalım. Bize umut dolu masallarla seslen, olur mu?
Ne demek tabii ki. Öpüyorum hepinizi.
Tamam.
Hoşça kalın.
Ben de öptüm. Evet, Yaşamın Renkleri Kuşadası yüz beş F M'de bugün Necla Barış'la birlikteydik. Sevgili Ozan Usbaş da bize teknik olarak yardım etti. İyi günler diliyoruz.